Sizce bu aşk değil, sabotaj mı? Ya o zaman bu duruma Peri'ye alet ediyorum. Yani kızın bir suçu yok, hepsi benim.
Siz her sıkıştığınızda böyle mi yaparsınız?
Nasıl?
Yani suçu hep kendinizde mi ararsınız? Yani konuşmanın en başında bana onun hasta olduğunu söylediniz.
Evet ama belli ki ben hasta ettim onu.
Öyle mi? Nasıl, ne yaparak hasta ettiniz?
Kendimden korumayarak. Buradaki tehlike benim doktor. Ne onu ne de ailemi kendimden koruyamadım. Her şeyi ben mahvettim.
Ama buraya geldiğinize göre, değil mi, mahvettiğinizi düşündüğünüz şeyleri yoluna koymak istiyorsunuz. Yanlış mı anlıyorum?
Evet. Ama ben bunun nasıl yapılacağını bilmiyorum. Ne yapmalıyım sizce? Yani Peri'den uzak mı durmalıyım yoksa
Yoksa
gerçeği kabullenmek mi?
gerçek nedir sizce?
Sabotaj ya da değil. Bahane ya da değil. Benim Peri'siz yaşamam imkansız. Ama o hasta. Yani belki buraya getirirsem, yani siz onunla konuşursanız ilaç falan verirsiniz belki. Ya da ne bileyim belki bir anda o sıkıntı duyduğu şeyler neyse hafifler. Damla ona güvenir, sever yani elbette Peri iyileşirse. Normal bir aile oluruz. Olmaz mı yani, olamaz mı? Herkes boşanıyor. Berrin anlayacaktır. Anlayışlı kadındır Berrin. Sadece Peri'nin iyileşmesi lazım.
Tamer Bey, Tamer Bey bir nefes alın. Aklınızın, duygularınızın karmakarışık olduğunu görebiliyorum. Doğru olanı yapmak için debeleniyorsunuz. Bu sizi çok büyük bir strese sokmuş, sıkışmışsınız. Bir tarafta duygularınız, bir tarafta suçluluk duygusu. Çok çok sıkışmışsınız. O yüzden şu anda size söyleyeceğim en önemli ve en acil şey, lütfen hiçbir şeye karar vermeyin. Durun. Hayatınızı değiştirecek büyük adımlar atmayın. Ha, çünkü sağlıklı değil. Ha, durun. Ya durun, bir süre durun. Hiçbir şeye zorlamayın kendinizi.
Nasıl yani? Peri'den uzak kalmak için de zorlamayayım mı kendimi?
Yani mevcut durumunuz neyse onu değiştirecek büyük adımlar atmayın. Yani bir süre durun. Durun ki düşüncelerinizi, duygularınızı anlayabilelim ve lütfen bu süre zarfında ben sizinle görüşmeyi sürdürmek istiyorum.
Tabii, tabii ama nerede durayım? Ailemin yanında mı yani?
En sakin hissettiğiniz yerde durun. Kendinizi hiçbir şeye zorlamayacağınız bir yerde. Anlaştık mı?
Damla! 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 Sakin ol bir tanem, tamam. Şşş. Tamam gidecek merak. Tamam gidecek merak etme.
Kim o? Kim var orada? Kim var orada? Tamer! Sen misin? Kim var diyorum? Tamer biliyorum sensin. Bekle beni ne olur dur gitme. Tamer bekle dur. Tamer dur. Bir dur. Ne yapıyorsun burada?
Bırak gideyim Peri.
Ne yapıyordun benim kapımda?
İyi misin diye bakmaya geldim.
İyi bak. Nasıl görünüyorum? İyi görünüyor muyum sence? Bir arkandan koşmadığım kalmıştı. Onu da yaptın ya. Helal olsun sana.
Özür dilerim Peri. Özür dilerim. Hayatına girdiğim için. Senin suçun değildi. Hoşça kal.
Özür dile ama hayatıma geç girdiğin için özür dile. Yanlış kapılarda geçen yıllarımız için özür dile. Ben öyle yapıyorum.
Gitmem lazım.
Ne olursun 2 dakikacık dinle. Çok önemli bir haberim var. Bugün biri daha özür diledi benden. Kardeşin Dilber. Ben kötü biri değilim, böyle olsun istemedim dedi. Seninkiler doldurmuş. Hatta bana inanmazsın diye ses kaydı da aldım. Ama bak, Allah kahretsin. Arkandan koşarken telefonu evde unutmuşum. Hadi gel gidelim dinleteyim sana ne olur.
Bırak Peri, bırak.
Ne olursun 2 dakikacık dinle. Elimde ses kaydı var, ispatlayabilirim diyorum. Niye dinlemiyorsun? O zaman nasıl özür dileyeceğini şaşıracaksın.
Hep yalan, hep oyun Peri. Yeter, gerçekten yoruldum. Yoruldum. Sen böyle biri değilsin. Yani değilmişsin. Ben seni getirdim bu hale. Yalancı, iftiracı, saldırgan biri değildin sen.
Ben kimseye yalan söylemedim. Kimseye iftira atmadım. Sadece kanıtlayabilirim, ispatlayabilirim diyorum. Ne olursun dinlesen.
Bana söz ver artık Peri. Ne kendine ne de başkasına zarar vereceksin. Bir söz ver lütfen çünkü ben seni bu hale getirdim. Ben böyle yaşayamam. Yani çok ağır gelir bana bu. Seni kafamdan atmam lazım Peri. Senin beni kafandan atman lazım. Birbirimizi dönüştürdüğümüz şeye baksana. Sen bana iyi gelmiyorsun, ben sana iyi gelmiyorum. Bu aşk değil, sevgi değil, hastalık. Kızım her gece kabus görüyor biliyor musun? O yaşta çocuklar kabuslarında ne görür? Devleri, kırmızı canavarları, mavi canavarları, ne bileyim kötü karneleri. Benim kızım kabusunda seni görüyor. Annesinin ağladığını görüyor. Benim çekip gittiğimi görüyor. Ben onun elini tutmak yerine gelip senin elini tutuyorum. Sen rahat uyuyabil diye.
Söyle ona bundan sonra merak etmesin. Kızın benim yüzümden bir daha kabus görmek zorunda kalmayacak. Söz veriyorum.
Abla, abla.
Ne oldu Naz? Ne oldu? İyi misin? Bir şey mi var? Hasta mısın?
Rüyamda gitmiştin, yoktun. Sonra uyandım, yatağına baktım hemen. Yine yoktun. Çok korktum abla, çok korktum.
Korkma canım. Bak buradayım ben. Hiçbir yere gitmedim.
Neden burada uyudun?
Hiç uyku tutmadı.
Yalan söyleme. Annem bekliyordun değil mi? Ama gelmeyecek o. Bekleme boşuna. Ne olur yanımda uyu abla. Sen olmayınca kabus görüyorum hep. Uyandığımda yanımda ol. Korkmam o zaman. Annem giderse gitsin. Ama sen sakın beni bırakma. Olur mu abla? Rüyamda bile bırakma.
Bundan sonra kimsenin kabusu olmayacağım. Beni anneme benzetemeyeceksiniz.